Küçük işletmelerin dijitalleşmesi için kullanabilecekleri ücretsiz platformlar. Google My Business, işletmenizin Google aramalarında ve haritalarda görünmesini sağlar, müşteri yorumlarını yönetir. Canva, kolayca profesyonel grafik tasarımlar oluşturabileceğiniz bir platform. Sosyal medya görselleri, posterler ve logolar için ideal. WordPress.com, ücretsiz blog ve web sitesi oluşturma platformu. Kendi alan adınızı kullanarak profesyonel bir site oluşturabilirsiniz. Mailchimp, e-posta pazarlama kampanyaları yönetmek için mükemmel bir araç. 2,000 aboneye kadar ücretsizdir. Trello, proje yönetimi ve görev takibi için kullanışlı bir araç. İş akışınızı düzenlemenize yardımcı olur. Hootsuite, sosyal medya hesaplarınızı tek bir yerden yönetebilir, içerik planlaması yapabilirsiniz. Bu platformlar, küçük işletmelerin dijital dünyada varlık göstermelerine ve iş süreçlerini optimize etmelerine yardımcı olur.